Yeniyim. Ve ilk olarak Backrooms videosu çekmek istedim. Tabi Backrooms videoları seviyorum. Ben level 0'dan başlamak istemiyorum. Direkt buradan başlayacağım. Oyun yani Backrooms'la alakalı. Tek kişilik. Tabi ben de çok sevmiyorum. En son bir video çekmiştim. Sesi yüzünden. Evet. Bu nasıl bir bebek? Abi böyle bebek mi olur? Bir bakabilir miyim? Abi bu ne ka? Bu hiç bağırmıyor gibi gözüküyor. Başka biri bağırıyor.
Maybe I should get him some food in the kitchen.
Yemek ver. Oo, tuvalete bak be. Abi bu kadar büyük tuvaletin varken içeriye bir şey koymaz mıyız? Ya bak. Bak. Aha. Yine reklam verecek. Biliyorum.
Flashlight here. I should get
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Oğlum bu ses yapıyor. Ya ses yapma. Çimlere basma. Abi ben nereden gideceğim? Ben nereden gideceğim abi? Abi? Oo. Oo. Ya yeter. Yeter. Evet. Oo. Bence buradan gireyim ben. Bu ne? Bu ne? Ne işe yarıyor? İnşallah canavar falan çağırmıyordur. Canavar çağırıyorsa bana müsaade. Abi bu ne? Bu ne abi ya? Abi sen şaka mısın ya? Abi sizin yapacağınız oyunu. Ya ben nereden gideceğim? Amerika'daki O E. Vallahi şu an öyle bir şey. Bak. Bak nasıl. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aa! Yapma. Abi yapma abi. Abi yapma. Abi yapma, buldum. Abi. Buldum.
O bana vuruyor. Ölürsem bu arada ölürsem artık yani. Uhuhuhu. Hala ekran bak. Ya bak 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 bak. Ya yeter ya, bıktım. Ben reklamlardan Gustavo Fring. Abi sen niye işe girdin bu işe ya? Benim bu işle alakan yoktu ya. Bu bölüme devam edelim bence. Çünkü video çok kısa oldu. Ya ben bu sesi ayarlayamıyor muyum? Allah. Ya sesim hiç gelmiyor değil mi? Sesim çünkü gelmiyor şu an büyük ihtimal. Abi burada da canavar varsa ama bıktım. Ya abi senin... Ben reklamları sevmiyorum. Bana bu kadar brain rot dozu yeter abi. Ya atlayamıyorum ya. Ay, atlayamıyorum ya. Aa! Aa! Bana bu kadar brain rot dozu yeter. Ben burada videoyu bırakıyorum arkadaşlar. <laughs>